Hem sigortalılarımız açısından hem sigortacılar açısından sürdürülebilir bir ortam yaratmamız lazım. Bunun için de yapmamız gereken şeyler var. Mesela bir kere toplum olarak çok sevindirici bir gelişme. Biliyorsunuz yollarımız oldukça gelişti, güzelleşti ve altyapısı nitelikli hale geldi. Dolayısıyla kaza sayılarımızda azalmalar söz konusu. Dolayısıyla bu önemli bir gelişme. Gelecek açısından bir umut ışığı. Dolayısıyla biz her bir birey olarak, araç kullanan sürücüler olarak bir kere bu konudaki kurallara uyma konusuna, kazaların azaltılması konusuna riayet etmemiz lazım. Bu doğrudan trafik sigortalarını etkileyecek. Buradaki primleri, dolayısıyla bizim cebimizden çıkacak paraları sigortalılar olarak etkileyecek unsurlardan bir tanesi. Onun dışında sigorta şirketleriyle doğrudan temas ederek bizim zararlarımızı karşılama yoluna gitmemiz lazım. Dolayısıyla sigorta tazminatlarının içerisinde artık ana tazminat giderek o kadar azalmaya başladı ki buraya bir dikkat edilmesi lazım. Yani bizim tüketici derneklerimizin, diğer sivil toplum kuruluşu örgütlerimizin buralara bir bakması lazım. Çünkü buralarda bizim sigortacılar olarak öngöremediğimiz artışlar söz konusu oluyor. Mesela ne oluyor? İşte bu az önce bahsettik asgari ücret, kur, yedek parça vesaire artışlarının dışında bir de bir anda mesela asgari avukatlık asgari ücret tarifesi bir anda değişiyor, artıyor ve çok yüksek orandaki artışlar bizim yine bu bekleyen muallak yükümüzü ve onların sonucunda ödediğimiz özellikle değer kaybı hasarlarındaki dosya yükümüzü artırıyor. Şimdi sigortacılar sonuçta bir hesap yapıyorlar. Topladıkları primler var, ödedikleri tazminatlar var. Günün sonunda ödedikleri tazminatları araç sayısına bölüyorlar ve yeni primi tespit etmeye çalışıyorlar. Çok basit anlamda anlatmaya çalışıyorum. Sigortalarımız bizi anlasın diye.
Evet.
Dolayısıyla bakın bir de şunu da söylüyoruz. Az önce sizin söylediğiniz gibi hani sigortalarımız bizim karımızla ilgilenmiyor. Aslında ilgilenmeleri gerekiyor. O başka bir tartışmanın konusu olsun.
Evet.
Bir kenara koyalım. Ama sigortacılar da zaten kardan vazgeçmiş durumdalar ve hatta bir kısım %10'lar, %15'ler mertebesindeki zarara da razı durumdalar. Yani biz %115 hasar primlerine yani tırnak içinde fit durumdayız sigortacılar olarak.
Yani